Da Costa vurdu Onana. Fotoğraf çektiriyor Onana. Efsanevi maç başladı. Güzel Trabzonspor'umuz, bordomuz, mavimiz, canımız, yerimizin maçı. Öyle stabil bir takımla standart adını bile söylememe gerek yok. Uzaktan bir şut direkten döndü amına kodumun oğlu, yavaş vur. Bravo Onana, iyisin oğlum. Olay be. Çevir oğlum onu açıyor. Onu açıyor, kaleci bir çekil ya. İyisin iyi, bravo onu açıyor. Hadi geliyor gol. Yani şans, tamamen şans yani. Reaksiyon süresi falan yazına bakmayın. Tamamen şans. Orta geldi. Kafa vuruşu. Lan oğlum ya. Allah Allah. Zubkov kaleci ya. Bir de seviniyor. Sır amına. Zubkov. Şık hareketler Zubkov'da. Zubkov mükemmel pas. Olay be. Olay be. Gol gol gol. Böyle sikerler işte. Gol. Bravo Fatih Hocam. İşte ya şu pasın pas taşak kokuyor yemin ederim ya. Ola be ya. Gol yersek oyunu kapatırım, baştan söyleyeyim. Oh. Zaten salak bu, atamaz, merak etmeyin. Crespo. Şomudrov. Şomudrov sen var ya adamın dibisin ya. Zubkov önü boş. Dakika seksen sekiz, Zubkov gol! iki oldu iki. Şu heybete, şu kaşa göze bir bak hele. Onana bile geliyor. Onana. Ya böyle vururlar diyor Onana. İçinden içinden. İşte Zubkov. Gol beklentisi yüz yüz. Da Costa. Şomudrov da ışınlandı oraya. Şomudrov atladı. Da Costa vurdu Onana. Fotoğraf çektiriyor Onana. Hakem maçı bitir, tamam yeter. Hakem bitir. Ve maçta son düdük geldi. Şükür ya. beş ay oldu şu oyunda kazanmayalı. Böyle vura vura aldık maçı. üç puan Trabzonspor'u. FIFA yirmi beş futbol oyunumuzda Trabzonspor'umuzu yirmi üç puan görüyorsunuz ama ben oyun videoyu kapattıktan sonra onu otuz beş yapacağım. Birinci sıraya alacağım, siz sıkıntı etmeyin. İşte Başakşehir'de on altı puan falan işte. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyoruz.